Kısa ve Net Coğrafya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. on birinci sınıflar için ikinci dönem ikinci yazılı sorularını çözüyoruz. Eğer yazılıya yeterince çalışmadığınızı düşünüyorsanız kanalda bulunan ikinci dönem ikinci yazılıya hazırlık çalışmasında izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yine bu çalışmanın P D F'sini açıklamalardaki linkten indirip kendiniz de çözebilirsiniz. Hemen ilk soruyla başlıyoruz. İlk medeniyet merkezlerinin ortaya çıktığı yerlerin genel özellikleri nelerdir? Arkadaşlar dünya üzerindeki ilk medeniyetler Mısır'da, Mezopotamya'da, Hindistan'da, Çin'de, Orta ve Güney Amerika'da ortaya çıkmıştır. Buraların genel özelliklerine bakacak olursak ılıman iklim koşullarına sahip olmaları, verimli tarım topraklarının bulunması, su kaynaklarının yani akarsuların varlığı şeklinde özetleyebiliriz. Geçiyoruz arkadaşlar ikinci sorumuza. Türk kültürünün özellikleri nelerdir? Arkadaşlar kültürümüzün özelliklerini kısaca şu şekilde özetleyebiliriz. Eski ve köklü bir kültürdür. Karasal iklim özellikleri ağır basmaktadır. Hem göçebe hem de yerleşik hayata ait unsurlar, ögeler taşımaktadır. Türk kültüründe dayanışma, çalışkanlık ve dünya barışı esas alınmıştır. Geçiyoruz üçüncü sorumuza. Anadolu'da tarih boyunca birçok medeniyet kurulmasında etkili olan özellikleri nelerdir? Arkadaşlar Anadolu'ya baktığımızda Paleolitik dönemde Şanlıurfa Göbekli Tepe'den başlayıp günümüze kadar yüzlerce medeniyetin kurulup geliştiğini görüyoruz. Peki medeniyetleri Anadolu'ya çeken özellikler nelerdir? Bunlar iklim koşullarının uygun olması, su kaynaklarının varlığı, tarıma elverişli topraklar yönünden zengin olması, topraklarının tarıma elverişli olması, yeraltı ve yerüstü kaynaklar yönünden zengin olması sayılabilir. Bunların yanı sıra arkadaşlar denizden gelecek saldırılara karşı güneyinden ve kuzeyinden dağlarla çevrili olması da etkili olmuştur.
Geçiyoruz arkadaşlar dördüncü sorumuza. Dünyadaki önemli sanayi üretim bölgeleri nerelerdir? Arkadaşlar bu soruya şu şekilde cevap verebiliriz. Kuzey Amerika, Batı Avrupa, Japonya, Çin, Rusya dünyadaki önemli sanayi merkezleridir. Beşinci sorumuz, turizm faaliyetlerinin olumlu sonuçları nelerdir? Turizm faaliyetlerinin çevresel, ekonomik, kültürel ya da politik birçok olumlu sonucu bulunmaktadır. Bunlardan birincisi ülkelere döviz girdisi sağlar, insanlar için istihdam alanı oluşturur, iş imkanı oluşturur. Aynı zamanda o ülkelerde gelir seviyesi yükselir arkadaşlar. İkinci olarak doğal ve tarihi güzelliklerin önemi anlaşılır. Hatta koruma altına alınabilir. Üçüncüsü farklı kültürlerin birbirini tanımasını, ön yargıların ortadan kalkmasını sağlar. Dil öğreniminin artmasına yardımcı olur. Ve dördüncü olarak politik açıdan ülkelerin birbiriyle iyi ilişkiler kurmasını sağlar. Ve geçiyoruz arkadaşlar altıncı sorumuza. Almanya'nın tarım ülkesinden sanayi ülkesine geçişinde neler etkili olmuştur? Almanya'da gelişmiş olan sanayi kollarından üç tane yazınız. Arkadaşlar Almanya on sekizinci yüzyılın başlarına kadar tarım sektörünün ağırlıkta olduğu bir ülkeydi. Ancak politik ve ekonomik alanda yapılan reformlar, yüksek gümrük vergileriyle yerli üreticinin, yerli sanayicinin korunması Almanya'da sanayileşme sürecini hızlandırmıştır. Almanya'da demir çelik, otomotiv, kimya, telekomünikasyon ve makine sanayisi oldukça gelişmiş durumdadır.
Arkadaşlar yedinci sorumuz tarım ve ekonomi ilişkisiyle ilgili. Gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerdeki tarımsal faaliyetleri karşılaştırınız. Gelişmiş ülkeler sahip oldukları sanayi ve teknoloji, zenginliği tarım sektörüne de aktarmışlardır. Dolayısıyla modern yani intensif tarım uygulamaktadırlar. Geri kalmış ülkeler ise arkadaşlar zaten sanayileşemedikleri için, makine kullanımı yaygın olmadığı için ekstansif yani geleneksel tarım yapmaktadırlar. Gelişmiş ülkelerde uygulanan intensif tarım modern, yoğun tarım anlamına gelmektedir. Birim alandan alınan verim oldukça yüksektir. Makine kullanımı, ilaçlama, tohum ıslahı, gübreleme, sulama oldukça yaygındır. Bu tarım şekli yani intensif tarım ticarete yönelik yapılan bir tarımdır. Almanya, Fransa, Amerika Birleşik Devletleri, Hollanda gibi ülkeler örnek verilebilir. Arkadaşlar geri kalmış ülkelerde uygulanan ekstansif tarım metodu geleneksel ilkel tarım anlamına gelmektedir. Makine gücünden çok insan gücü ön plandadır. Birim alandan alınan verim oldukça düşüktür. Buradaki üretim ticarete yani satışa yönelik değil, kendi ihtiyacını gidermeye, tüketime yöneliktir. Ekstansif yani geleneksel tarım uygulayan ülkelere Afganistan, Pakistan, Afrika kıtasından Angola, Nijer, Somali gibi ülkeler örnek verilebilir.
Geçiyoruz arkadaşlar sekizinci sorumuza. sekizinci sorumuz uluslararası örgütlerle ilgili aşağıdaki soruları cevaplayınız. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde veto hakkı bulunan beş ülkeyi yazınız. Arkadaşlar Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde on beş ülke bulunur. Bu on beş ülkeden beş tanesi daimi üyedir. Ve bu daimi üyelerin veto hakkı bulunmaktadır. Veto hakkı bulunan ülkeler Fransa, İngiltere, Rusya, Çin ve Amerika Birleşik Devletleri'dir. NATO hangi ülkeye karşı kurulmuştur? Türkiye kaç yılında hangi olaydan sonra NATO'ya üye olmuştur? Arkadaşlar NATO bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Belçika'nın Brüksel kentinde Sovyetler Birliği'ne karşı kurulmuştur. Sovyetler Birliği'nin yayılmacı politikalarına karşı kurulmuştur. Türkiye Kore'ye asker gönderdikten sonra Kore'ye asker gönderdikten sonra Yunanistan'la birlikte bin dokuz yüz elli iki yılında üye olmuştur. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye ülkeleri yazınız. Arkadaşlar öncelikle Karadeniz'e kıyısı olan ülkeler Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'na üyedir. Bunlar Türkiye, Gürcistan, Rusya, Ukrayna, Romanya ve Bulgaristan'dır. Ayrıca Karadeniz'e sınırı olmayan Azerbaycan, Ermenistan ve Moldova'da kurucu üye olarak Karadeniz İşbirliği Teşkilatı'nda bulunur. Sonradan Arnavutluk, Sırbistan ve Yunanistan'da K E İ üyesi olarak kabul edilmiştir. Dokuzuncu sorumuz çevre sorunlarıyla ilgili. Küresel çevre sorunları nelerdir? Arkadaşlar çevre sorunlarını küresel ve yerel çevre sorunları olarak gruplandırabiliriz. Küresel çevre sorunları oluştuğu bölgeden dünyaya yayılabilen çevre sorunlarıdır. Hava kirliliği, biyoçeşitliliğin azalması, ozon tabakasının incelmesi, seyrelmesi, asit yağmurları, erozyon, suların kirletilmesi bunlardan başlıcalardır.
Onuncu ve son sorumuz arkadaşlar. Fosil yakıtlar nelerdir? Bunların üretimi, taşınması ve kullanılması sırasında ne tür çevre sorunları yaşanabilir? Arkadaşlar öncelikle fosil yakıtlar kömür, petrol ve doğalgazdır. Arkadaşlar bu fosil yakıtların çıkarılması sırasında yeryüzü şekilleri değişebilmektedir. Örneğin dağlık bir alanda kömür çıkarıldığı zaman orada devasa büyük bir çukur oluşabilmektedir. Ya da bitkiler tahrip edilebilmekte. Akarsuların akış yönü değiştirilmektedir. Fosil yakıtların taşınması sırasında çevreye dökülüp saçılması sonucu kirlilik oluşmaktadır. Özellikle petrolün boru hatlarıyla taşınması sırasında boru hatlarındaki patlamalar sonucunda petrol etrafa dökülmektedir. Ayrıca denizlerdeki tanker kazaları sonucunda ham petrol denize, okyanusa yayılmakta. Buradaki canlılar olumsuz etkilenmektedir. Fosil yakıtların kullanılması sonucunda atmosfere sera gazlarından olan karbondioksit ve karbonmonoksit yayılmakta. Hem hava kirliliği oluşmakta hem de küresel iklim değişikliği hızlanmaktadır. Arkadaşlar yazılı çalışmamız burada sona erdi. Ayrıca yazdığım soruların cevaplarına açıklamalardan ulaşabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.